Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir video ile beraberim. Bu eski Powerbank'imin videosunu göstermiştim. Şu an farklı bir açıyla sizlere fotoğraf diyorum, video çekiyorum. Neyin videosunu çekeceğim ben şu an? Geçen gün 27 mi 28 liraya mı ne bir siteden bir ürün aldım gençler. Bu ürün nedir derseniz, bu ürün önümde görmüş olduğunuz akıllı saat. Yani illa görmüşsünüzdür. Ki bu biraz uyduruk gibi duruyor ama olsun. Şöyle yapalım. Şuradaki şeyleri görmeyin bak. Bu krem, bu benim yüzümdeki bazı şeyler var, sorunlar var. Onları kremle gideriyoruz işte. Bu da parfüm gördüğünüz gibi. Bunlar da kitapları zaten. Neyse. Buraya da laptopumu koyuyordum da kaldırdım. Şu an hani bunu göstereceğim diye kaldırdım. Şöyle bir şey gençler. Bu akıllı saati ben 27 mi 28 liraya mı ne almıştım? Özelliklerinden bahsedeyim. Bu saat hani ağırlığını falan bilmiyorum. Hiç onları hiç söylemeyeceğim çünkü ağırlığını bilmiyorum. Saatin kutusu da şuradaydı galiba. O kutuyu da ben göstereyim diyeceğim size. Bulabilirsem, her neyse. Şu an bulamadım. Saatin özellikleri neler derseniz gençler, şöyle bir saatimizi açalım. Buraya giriyoruz. Menüsü var. İşte gördüğünüz gibi ayarlar, power save, bu saatin pilini işte şey yapıyor. Nasıl desem, pilini koruyor gibi bir şey. Neyse. Şurada anti lost mu yazıyor? Aynen. Anti lost yazıyor. Anti lost nedir? Telefonunuz kaybolduğunda hani bununla telefonunuzu eşliyorsunuz. Şu an ben eşlemeyeceğim tabii ki. Telefonunuzu eşlediğinizde telefonunuz kaybolduğunda işte bu uyarı veriyormuş size. Hop, saat kapandı. Melodi dediği zaten bildirimleri ayarlıyorsunuz melodiden. Saat, sonra ses, sesin yüksekliğini ayarlıyorsunuz. Bu dur saat, kronometre. Şuradaki ayak sözde, tabii denemedim de deneyeceğim. Ayak, nasıl desem, adımlarınızı sayıyor. Ayak nedir ya Allah aşkına, ayak. Başka Bluetooth'u ayarlıyorsunuz. Oradan Bluetooth'tan eşleyeceğiniz cihazları buluyor. Diğeri neymiş? Telefon defteri, çeviri, rehber. Telefonunuzu eşlediğinizde telefonunuzdaki kişileri, sonra buraya çeviriye girdiğinizde buradan herhangi bir numarayı arayıp, yani buradan arıyorsunuz ve normalde telefonunuzun ekranına şey geliyor, arama ekranı geliyor ama telefonunuzdan sesiniz gitmiyor. Saatin şurasında gördüğünüz gibi, şöyle güneşe de tutayım. Küçük bir delik var. Buradan konuşuyorsunuz. Tabi burada hoparlörü var. Her neyse, burada da şarj girişi var. Ben bunları göstereyim baştan. Burada da tabi açma kapama tuşu var. Ben gösteremiyorum. Bu böyle bir şeydi gençler. Oradan arama yapabiliyorsunuz.
İletilere de bakabiliyorsunuz yani ama ilk önce telefonunuza tabi BT Notification diye bir uygulamayı yüklemeniz gerekiyor. Çağrı merkezi, işte gelen çağrılara bakıyorsunuz. Remote Notification, onu bilmiyorum tam şu an. BT Müzik nedir? BT Müzik, telefonunuzu saate bağladığınızda telefonunuzdaki müzikleri BT Müzik'ten dinleyebiliyorsunuz. Hani telefonunuzda mesela açtığınızda şu an tabi Arapça bir şey yazıyor. Ben bunu anlayamadım. İşte buradan dinleyebiliyorsunuz bu yandaki hoparlörden. Güzel bir ses veriyor. Hani saate göre, hani bu kadar fiyata göre bence iyi bir ses veriyor. Az da olsa. Uzaktan yakalama nedir? Buradan uygulamaya girdiğinizde telefonunuzun direkt kamerası açılıyor. Sonra ne yapıyorsunuz? Kamerası açıldığında buradan yakala diye bir düğme var. Yakala bastığınızda direkt fotoğrafını çekiyor. Tabi telefonunuzun kamerası aracılığıyla. Sonra alarm, bunun alarmını kuruyorsunuz. Sabah çalıyor işte, her neyse. Takvim var. Hesap makinesi. Bu sleep monitor, onu bilmiyorum. O şey galiba, hani uyku saatinizi falan size söylüyor. Ona göre düzenliyormuş, bilmem neymiş. Rest'i bilmiyorum ve drink, bu ne kadar su içtiğinizi galiba şey yapıyor. Böyleydi gençler, hani dur menüyü geçemedim, geçtim. Saatin de şekli böyle. Hani bu şekilde. Buraya tabi girdiğinizde benim telefonu görmüş. Ay ne oluyor ya? Ve yeni cihaz sorgula diyor. Her neyse. Yeni bir cihazınızla bağlayabiliyorsunuz. Böyleydi. Şu saati kapatayım ben. Pek şarjı da gitmesin şu an. Şarjı ne kadar kaldı hiç bilmiyorum. Ve kutunun içinden bir saat çıkıyor gençler. Bir şu bağlantı kablosu çıkıyor. Tabi hani telefonların ucuna bağlanır ya şeyine, şarjına. Öyle bir kablosu var. Kutudan çıkanlar bunlar. Ben bunları kaça almıştım? 27 veya 28, işte kargo ücretiyle 30'a çıktı. Ama şunu söyleyebilirim gençler. Bugün daha bunu kullandığım ikinci gün veya birinci gün, bilmiyorum, birinci gün galiba. Telefonunuza gelen her türlü bildirimi saatinizde görebiliyorsunuz ki ben bunu ne için aldım? Okulda mesela hocalar diyor hani telefonunuzu cebinize sokun bilmem ne bilmem ne. İşte size bir sürü şey söylüyor. Saati telefonunuza bağladığınızda siz derste gelen bildirimleri görüyorsunuz. Hani önemli bir bildirim alacaksanız onları görüyorsunuz. Mesela çok işiniz var. Kendinize ait bir işiniz var ve telefona bakacak şeyiniz yok. Direkt saatinize arama geliyor. Bu saatinize arama geliyor. Ve buradan cevaplayıp konuşabiliyorsunuz. Ancak şöyle bir kötü yanı var. Bana göre kötü bir yan. Nedir derseniz en azından bir böyle kulaklık girişi olması lazımdı. Telefonunuzun hoparlörünü açmış gibi bir ses veriyor. Yani dışa veriyor sesi.
Bir kötü yanı o. Sadece dediğim kötü yanı o. Şarjı da bir gün, hatta hiç pek kullanmazsanız öyle 1,5 güne kadar gidebilir bu saatin şarjı. Böyleydi gençler. Ben hani kolaylık olsun diye bu saati aldım. Belki siz de alabilirsiniz. Siteyi şu an söylemeyeyim. Hani yorumlara eğer yorum yaparsanız ben siteyi de söylerim oradan. Güzel bir fiyatta alabilirsiniz. Hani uyduruk gibi görmeyin. Bayağı bir işe yarayan bir saat. Öyle işte gençler. Neyse bu videomuzun da sonuna gelelim. Size böyle bir saati tanıtmak istedim. Siz de alırsınız belki. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Eğer bu tür hani ben teknolojik alet aldığımda bunları çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın ve destekleriniz için kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. Ben uzun süreden beri video çekmiyorum. Neden çekmediğimi sorarsanız çünkü izlenme gelmiyor. Tek bir videoma bayağı bir izlenme geldi. O da Powerbank videosu çekmiştim. Ona bayağı bir izlenme geldi. Ki dedim şöyle bir teknolojik alet aldım. Onun videosunu çekeyim. Hani <clears throat> belki izlenme gelir dedim. Hani kanalım yeniden bir canlanabilir belki dedim. O yüzden hem de size bunu tanıtmak istedim. Neyse gençler, bu videomuzun da sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz şuradan, yani şuralarda bir yerde olması lazım, bilmiyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.